Jose Mourinho eski öğrencisiyle bir araya gelecek. İngiliz devi transferde kararını verdi. Sarı lacivertli ekip bu nedenle devre arası transfer çalışmalarını sürdürüyor. Birçok oyuncu için transfer listesi hazırlayan Kanarya'ya İngiliz devinden müjdeli haber geldi. Bu oyunculardan birisi de tecrübeli stoper Victor Lindelöf. Mirror'a göre ise yıldız futbolcunun bir sonraki durağının Fenerbahçe olacağı belirtildi. Fenerbahçe'den sürpriz hamle. İzledikleri isim ortaya çıktı. Fenerbahçe İzleme Komitesi'nden bir ismin hakem formasını giyen 21 yaşındaki orta saha oyuncusunu canlı olarak takip ettiği ortaya çıktı. Sarı lacivertlilerin o ismi yaklaşık 6 aydır gözlem altında tuttuğu da belirtildi. İşte detaylar. Fenerbahçe İzleme Komitesi'nden bir ismin, İsveç ekibi Häcken'de forma giyen Romeo Amane'yi canlı olarak takip ettiği öğrenildi. Sarı lacivertlilerin son dönemde gösterdiği performansla birçok takımın dikkatini çeken 21 yaşındaki Senegalli futbolcuyu yaklaşık 6 aydır gözlem altında tuttuğu belirlendi. Geçtiğimiz günlerde sona eren İsveç Ligi'nde 28 maçta 1 gol ve 3 asistlik performans sergileyen Amane'nin ismi sezon başında Trabzonspor'la da anılmıştı. Piyasa değeri 5 milyon euro olan genç futbolcu 2022 yılında bedelsiz olarak Häcken'e transfer oldu ve büyük bir çıkış yakaladı. Romeo Amane'nin 31 Aralık 2026'ya kadar sözleşmesi bulunuyor. Nesyri gidiyor, Sambacı geliyor. İşte Fenerbahçe'nin yeni golcüsü. Fenerbahçe'de En-Nesyri'ye Suudi Arabistan'dan taliplerin çıkmasının ardından Sarı Lacivertliler yeni bir golcü için plan yapmaya başladı. Kanarya'nın faslı golcünün yerine Brezilyalı o golcüyü alacağı kaydedildi. İşte detaylar. Devre arası transfer dönemini hareketli geçirecek takımlardan biri olan Fenerbahçe için sürpriz bir iddia ortaya atıldı. O iddia Nesyri'nin gideceği ve yerine Gabigol'ün geleceği yönünde. Suudi Arabistan'dan iki talip olan Youssef En-Nesyri'yi iyi bir fiyata elden çıkarmaya hazırlanan Sarı Lacivertlilerin Flamengo ile sözleşmesi 31 Aralık'ta bitecek olan Gabigol lakaplı Gabriel Barbosa Almeida ile anlaştı ve Brezilyalı oyuncusunun devre arasında Fenerbahçe'ye imza atacağı belirtildi. Sarı lacivertli yönetim, 28 yaşındaki Brezilyalı golcüyle 3 yıllık prensip anlaşmasına vardı. Hatta son karşılaşmada teknik direktör Felipe Luis'in oynatmak istemesine rağmen Flamengo yönetimi duruma el koydu ve Gabigol'ün oynamasını engellendi. Sambacı, En-Nesyri giderse Sarı lacivertli formayı giyecek. Fenerbahçe'den Cenk Özkaçar hamlesi. Devre arası transfer çalışmalarını yürüten Fenerbahçe'de çalışmalar sürüyor. Kadrosunu güçlendirerek sezonu şampiyonlukla tamamlamak isteyen Sarı Lacivertli ekip stoper hattına takviye yapmak için düğmeye bastı. Fenerbahçe, 24 yaşındaki milli futbolcu Cenk Özkaçar'ı kadrosuna katmak için harekete geçti.
İşte detaylar. Fenerbahçe'de devre arası transfer çalışmaları hız kazanırken, stoperde İbre Cenk Özkaçar'a döndü. Oosterwolde'nin sakatlığı sonrası sol bek ve sol stoper pozisyonlarına oyuncu arayan Sarı Lacivertliler, Fanatik'in haberine göre Cenk Özkaçar için harekete geçti. Milli oyuncu, Valencia'dan ayrılma kararı alarak Real Valladolid ile kiralık sözleşmeyi imzasını atmış, Valencia'da istediği şansları bir türlü bulamayan Cenk'in ayrılma kararı aldığının bilgisi verilmişti. Fenerbahçe'den dünyayı sarsacak Ronaldo hamlesi. İşte çılgın plan. Şampiyonluk hasretini sonlandırmak isteyen Fenerbahçe'de dünyayı sarsacak transfer operasyonu başladı. Dünyaca ünlü bir isme formayı giydirmek isteyen Sarı Lacivertlilerde Jose Mourinho eski öğrencisiyle görüşerek, "EF, Bahçe'ye gelmek ister misin?" diye sordu. Sarı lacivertli kurmaylar, bu gelişmenin ardından Al Nassr yetkilileriyle görüşmelere başladı. İşte detaylar. Fenerbahçe'de günlerdir Anderson Talisca heyecanı yaşanırken asıl büyük hedefin ise Cristiano Ronaldo olduğu ileri sürüldü. Gündeme bomba gibi düşen iddiaya göre Sarı lacivertli kulüp yüzyılın transferi için dört koldan atağa geçti. Teknik direktör Mourinho, Real Madrid'den eski öğrencisini bizzat arayarak "İyi, orada mutlu musun? Ayrılmak istediğin konuşuluyor." Al Nassr ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan 39 yaşındaki golcü için Acun Ilıcalı ve Mario Branco da çalışma yürütüyor. Ilıcalı, Al Nassr'la, Branco ise Ronaldo'nun menajeriyle temas kurdu. Al Nassr transfer için kapıyı aralık tuttu. Ronaldo rüyasının gerçeğe dönmesi çok zor görünse de Fenerbahçeli taraftarlar bu transferin imkansız olmadığı görüşünde.